Neslihan Atagül'e aşkını her fırsatta anlatan ünlü oyuncu Kadir Doğulu bir barda kadınlarla samimi şekilde görüntülendi. Arkadaşı Aras Bulut İynemli'nin uyarılarına rağmen kadınlara sarılmaya devam eden Doğulu hakkında şok eden bir iddia gündeme geldi. İddiaya göre ünlü oyuncu başka bir kadınla birlikte yaşıyor. İmam nikahı kıydı ve ev tuttu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kadir Doğulu'nun kadınlarla samimi anları kısa sürede sosyal medyada hızla yayıldı. İddiaya göre mekanda bulunan Aras Bulut İynemli arkadaşı Kadir Doğulu'yu uyardı. İynemli'nin uyarılarını dikkate almayan oyuncu eğlenceye kaldığı yerden devam etti. Neslihan Atagül'ün bu görüntülere dair ne diyeceği merak edilirken ikinci sayfadan bomba bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre karısına her fırsatta aşık olduğunu anlatan ama ortamlarda kadınlarla sarmaş dolaş görüntülenen Kadir Doğulu uzun zamandır baş harfi S olan bir kadınla birlikte yaşıyor. Kadir Doğulu hakkında ikinci sayfada kadına ev açmış, hatta imam nikahı da yapmış. Bu durumu Neslihan da biliyormuş. Hatta kadını ailesinden istemeye gitmiş denildi. Bu iddialar sonrası sosyal medyada bomba gibi düştü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.